Hudutsuz Sevda'da şok ters köşeler var. Dizinin senaristleri on beşinci bölümde öylesine izleyiciyi şaşırttı ki bu yeni bölümde eğer olur da senarist o yapılan büyük ters köşeleri gösterirse izleyici büyük şoka uğrayacaktır. Tabi siz dizi izlerken şoka uğramadan önce bu videoda anlatacaklarımızı dinleyip şoka uğrayacaksınız. Gelin bakalım Halil İbrahim ve Fikret'in yaptığı o büyük plan ne? Yılmaz'a karşı yapacakları büyük hamle ne olacak? Damla'nın Fikret hakkında düşündüğü şey ne? Çok büyük analizlerle karşınızdayım. Sizden bir ricam olacak. Mart ayına kadar elli bin abone hedefimiz var. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olarak elli bin abone hedefimize çok hızlı bir şekilde ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Ben inanıyorum Mart'ta elli bin olacağımıza. O yüzden de gücünüzü göstermenizi istiyorum. Evet, Fikret Leto ve Halil İbrahim Karasu son bölümde izleyiciyi şaşırttı. Hele o Fikret öylesine Halo'ya kızdı ki izlerken büyük şoka uğradık. Eğer ki düşündüğüm şey olursa hepimiz büyük şoka uğrayacağız. Gelin o düşündüğüm şeyi sizlerle paylaşayım. Son bölümde bilirsiniz herkes vuruldu ve hastaneye kaldırıldı. Tüm erkekler de nezarete götürüldü. Ama Halil İbrahim dışında Halo hastaneye giderken tüm herkes nezarete gitti. Fikret de orada olanların tümünün sebebinin Yılmaz olduğunu söyledi. Yılmaz'ı öldüreceğini söylerken amcası Dursun Leto babanı Halil İbrahim vurdu dedi. Fikret Doğan konuşacakken üzerine Halil İbrahim nezarete geldi. Büyük racon kestiler. Karşılıklı raconları oradan ta hapishaneye kadar gitti. Hapiste de karşılıklı racon kesip dışarı çıktılar. Ondan sonrasında ise hiçbiri bir diğerine bir hamle yapmadı. Kahvede buluşup konuştular. Fikret orada kötü konuşmadı. Yani anlayacağınız Fikret ile Halil İbrahim hapiste gizli gizli bir plan yaptılar. Zaten bir ay boyunca hapisteydiler. O bir ay içinde mutlaka görüşüp bir istişare yapmışlardır. Yani ben şahsen bu düşmanlığa inanmıyorum. Fikret bu plan sonucu Zeynep'e Halo'dan uzak durmasını söyledi. Halo da Zeynep'ten uzak duracak hareketler yaptı. Yani Fikret ile Halo Zeynep'i de plana dahil ederek Zeynep bilmeden herkesin onların düşman olduğuna ikna olmalarını sağladılar. E ne oldu? Biz bile inandık. Tabi altını çizerek söylüyorum, eğer ki analizlerimiz doğru çıkarsa. Eğer düşündüğümüz gibi olursa Fikret ve Halil İbrahim'in planı sonucu Yılmaz tuzağa düşecektir. Bir diğer detay ise Fikret'in evden ayrılıp bir süre otelde kalmak istemesi. Fikret Halo'dan haber alabilmek adına otelde kalıyor olabilir. Sonra demedi demeyin. Öte yandan Damla var. Damla da bir türlü Fikret üzerinden bir plan düşünüyor. Yılmaz da bir işbirliği içinde olabilir. Son bölüm Fikret'le yakınlaşmasından anlaşılan o ki Damla Fikret üzerinden bir plan düşünüyor. Bakalım o plan ne ve sonuçları neler olacak, hep birlikte izleyip göreceğiz. Evet, dizinin yeni bölümüne dair birçok analiz yaptık. Diğer analiz videolarımızı da kanalımızdan bulabilirsiniz. elli bin abone hedefimiz var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.